Hoş geldiniz. Bilmiyorum, benim sesim çok fazla çıkmaz. Böyle öğrenciler hep şikayet ederdi. Hocam çok yavaş konuşuyorsunuz diye. Mozaikler. Mozaikler, Zeugma'daki evler oldukça büyük konaklar diyebiliriz. Yani villa diyoruz ama normalde villalar şehir dışında olur. Bunlara urban villa dediğimiz bizim şehir içi villaları gibi. Yani planlama olarak villaya benziyor. 400-500 metrekarelik evler bunlar. Dikdörtgen planda. Avlulu evler, etrafında odalar ve bu tabii evin en çok görülen, yani misafirler geldiği zaman en çok göz önünde olan mekanlarında bu bezemeler var. Yani mozaikler, freskler ve tabii dekorasyon. Şimdi bu mozaikler hepsi Fırat'tan toplanan taşlardan yapılıyor. Çok ciddi bir sektör o dönemde. Yani bunun esas ana merkezi Antakya. Antakya metropol çünkü çok büyük. Seleukos Krallığı'nın başkenti. Ama buraya da, yani yakın çevreye de oldukça bu sektörün ulaştığını görüyoruz. Hepsi Fırat taşı. Fırat'tan toplanan taşların şöyle bir özelliği var. Dicle ve Fırat iki uzun nehir tabii. Ta Basra Körfezi'ne kadar gidiyor. Ama Fırat'ın su toplama havzası daha geniş. Bir sürü kollardan, çok yukarıdan, farklı coğrafyalardan taşları getiriyor. Onun için de taşlardaki renk spektrumu çok fazla. Burada toplanan taşlardan yapılmış, kırılarak yapılmış tesera dediğimiz bu ufak kübiklerin renk skalası çok geniş olduğu için renk geçişlerini çok çok rahat sağlayabiliyorlar. Onun için de çok önemli. Bazen taşın rengi yeterli gelmiyor. Doğal taşın yeşil, mavi böyle onları da camdan, boyalı camları dökerek onları küp şeklinde kırarak gerekli yerlere uyguluyorlar. O daha çok su betimi varsa mesela su yeşilini camdan döküyor, onu kullanıyor. Ve bu tip uygulamalar da var. Mozaikleri biz daha çok avlularda, yemek salonlarında, triklinium dediğimiz yemek salonlarında ve özel dinlenme odalarında, yatak odalarında görüyoruz. Buradaki sahne Dionysos'la Ariadne'nin Naxos adasında kavuşma, ilk tanışma sahneleri. Aslında bir aşk şeyi. Bu mozaikte bir yatak odasının girişinin önünde yer alıyor. Şimdi birazdan daha detaylı bahsedeceğim. Avlulardan bahsettik. Avlu mozaikleri daha çok belli betimleri içeriyor. Bunlar suyla ilgili tanrılar veya titanlar veya kişileştirmeler. Şimdi bir avlu mozaiğinin O yani bir avlu mozaiği olduğunu eğer bir yerde Zeugma'da bir mozaik buldunuz, hala in situ yerinde duruyor. Nasıl anlarsınız? Böyle biraz açıyoruz biz, mozaik varsa bakıyoruz. Yüzeyi oldukça düz, hiç şey yok. Yani dümdüz. Hani taşlar çünkü kırık olur, biraz yüzeyi bombelidir falan ama bunların öyle değil. Çünkü bunlar devamlı siliniyor, devamlı yıkanıyor avlu olduğu için ve gittikçe bu yüzey dümdüz oluyor. Biz öyle bir dümdüz bir şey bulduğumuz zaman burası diyoruz avlu. Avluya geldik, evin avlu kısmı. Peki sahneler niçin böyle suyla ilgili sizce? Bunlar yemek davetlerinde suyla dolduruluyor. Havuz şeklinde kullanıyor. Bunun etrafında koridor var. Gelen ziyaretçiler bu koridordan yemek salonlarına geçiyor. Şimdi avludan, koridordan geçtiniz. Bir odanın önünden devam ediyorsunuz. Oda küçük bir oda. Bakın bu odanın sınırlarını belirliyor. Bunu yerde düşünün. Oda şu kadarcık bir şey. Sizce ne odası olabilir?
Yatak odası.
Yatak odası. Niçin yatak odası? <laughs> Yatmışlar bir, evet, ama bir detay daha var. Bakın burada böyle betimi buraya koymuş. Buraya da ayrı bir böyle halı gibi bir desen yapmış. Geometrik. Buraya evet kline dediğimiz yatak geliyor. Bu odalar daha çok, şimdi şöyle de bahsedeyim. Bu evler çok büyük evler dedik. Bu evlerin tabii ki biz mimarisini görüyoruz, mozaiklerin dekorasyonunu görüyoruz ama yaşayanlarını göremiyoruz. Yani esas yaşayanları bu işin. Bu evleri şekillendiren o evin organizması diyelim. Kalabalık aile bunlar. Yani bir evde bir karı, bir koca, iki çocuk yaşamıyor. Karı, koca, onların çocukları, onların gelinleri, onlara ayrı oda veriliyor. Herkesin eski konak yaşantısı hala dizilerde görüyoruz değil mi biz? Yani dışarıdan gelen gelinlere oğlunun siz şurada kalacaksınız, siz burada kalacaksınız ve hepsi için ayrı oda yapılıyor. Ve bu onların belki ilk evlendikleri zaman onlara artık hangi çift vardı bilmiyoruz burada ama onlara yapılmış bir yaşam odası ve bu odalar hazırlanıyor. Şeyden önce, düğünden önce gerdek gecesi burada geçiyor aslında bu odalar. Onun için de sahnelerde daha çok aşkla ilgili, mitolojiden birbirini seven aşıklarla ilgili. Mesela bakın orada Dionysos Ariadne var. Karı, yani bunlar sevgili oluyor ve evleniyorlar. Ölümsüz evlilik. Dionysos'la Ariadne'ninki ölümsüz evlilik. Bunu da onun için bir yatak odasının tam giriş kısmına yapmış. Yani mesaj veriyor. Sizin de evliliğiniz onlar gibi ölümsüz olsun. Burada da Akratos ve Efrozine var. Akratos, bunlar kişileştirmeler. Adamın ismi Akratos ama Akratos ne demek Yunanca? Su katılmamış şarap, sek şarap yani sade şarap. İçince sizi sarhoş eden şarap. Aslında tavsiye edilen bu değil normalde içki meclislerinde. Ölçülü içmek önemli. Yanında kim var? Eufrozine, neşe, coşku. Yani İçelim, açılalım derler ya bizde, güzelleşelim, coşalım. Bir mesaj veriyor bu yeni evlenen çiftlere. Hayat güzel geçsin, hayatın yani carpe diem gibi hayatın zevkini çıkaralım. Hayatımız böyle olsun gibi. Bakın şurada bir tane altından yapılmış bir büyük bir krater dediğimiz kap var. Bu krater normalde suyla şarabı karıştırmak için kullanılır. Şarap konur, iki ölçü, bir ölçü su konur, karıştırır. Antik dönemde içki şeyi budur düzeni. Ama bunun ve onun normalde iki kulbu vardır. Şöyle, şöyle karıştırırsınız ama bunun kulbu yok. Özellikle bunu yapmış çünkü Akratos'un şarabına su karışmıyor. Onun için o kulpları özellikle burada betimlememişler. Dolayısıyla bu bir yatak odası ve evlenenlere mesaj vermek için seçilmiş.
Peki her yeni evlenen çiftin odasına yeni mozaik mi yapıyorlar?
Evet, yani maddi duruma göre.
Her yeni evlenen. Hmm.
Bunlar şöyle yapılıyor bugün gibi. Aileler para topluyor ve mozaik yaptırıyor. Ve mozaikler kalıcı. Yani ben bu mozaiği beğenmedim ya bunu değiştirelim dediğin değil. Bunlar o evlilikleri biraz şeye bağlamak için. Çünkü bunun antik kaynaklarda da var şeyleri. Biz diyor sizin evliliğiniz için şu kadar para, yani büyük şeyler harcadık.
Taşa kazıdık diyorlar.
Yatırım yaptık. Sadece sizden istediğimiz diyor soyumuzu devam edin, yani çocuk yapmanız. Antik dönemde soy devamı çok önemli. Şimdi kadınlara ait bir odaya geçelim. Erkeklerin yaşadığı mekanlar var. Şimdi burası bizim Günaykeion dediğimiz. Günaykeion kadınlara ait odadır. Nereden biliyoruz? Kadın betimleri var. Sadece kadın betimlerinin olması bunu Günaykeion dememize yetmiyor. Fresklerde bir sürü var ama bizim şansımız, şanssızlığımız buradaki figürlerin üstü gitmiş, isimleri okunmuyor. Ama şansımız iki tanesininki okunuyor. Yanlarında Yunanca isimleri yazıyor. Daidemeia ile Penelope. Daidemeia Yunan mitolojisinde biliyorsunuz İlyada'da Ahileus'un karısı. Penelope Odysseus'un karısı ve onlar savaşa gidip dönene kadar evlerinde kocalarını bekliyorlar. Yani iffetli, evine bağlı, sadık kadın tiplemeleri, mitolojiden tanınan kahraman kadınlar dediğimiz ve bizim heroin dediğimiz kadınlara ait iki tane örnek. Ve burada belki biraz zor görünüyor. Grafitiler de var. Onlar da yine mitolojiden, İlyada'dan alınmış bazı pasajlardan bir tanesi burada. Şimdi ben çok göremiyorum ama altlarında ya tabii grafitiler var yani.
Ha, yazılar mı var? Ha, ha. Evet, çok çok anladım, anladım.
Bizim için duvar resimleri çok önemli.
Hı hı.
Bakın burada da var.
Ve daha yeni var.
Burada da bir fresk de var. Bunlar aklemasyon dediğimiz bizim tezahürat yapıları. Bu duvardan, yani bunlar su altında kaldı artık. Bunlar kaldırıldı tabii. Evler, orijinal evler su altında kaldı. Bu tam erkeklerin andron dediğimiz yeme, içme, eğlencelerin yaptığı erkeklere ait odanın girişinde yer alan bir freskti. Orada bunlar aklemasyon, işte yaşa Aleksandros, sen bize işte iyi bir yemek verdin, bravo falan gibi böyle şeyler, o anda yazılmış yazılar var. Bunlar bizim için çok önemli. Çünkü ev yaşayanları hakkında da bilgi veriyor. Mesela burada siz biraz önce dediniz mozaikler de kırılıyor. Ev sahip değiştirdiği zaman kırıyorlar onları. Yeni gelen yeni şey yapıyor. Biz öyle kırılmış parça parça mozaikler bulduk, bir yere atılmış. Çok var. Burada da ne yapmış? Burada da bu fresk eski evin sahibi herhalde seçti. Kadın figürleri var. Yine bir Günaykeyon ama bunun üzerine başka bir fresk yapmış. Veya yani ya modası geçti veya ev sahibi değişti. Bu sonradan yapılan fresk tutsun diye bunu tak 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 çentik atıyorlar. Şeyi tutsun diye ikinci katı yapıyorlar. Burada tabii bunlar <laughs> düşünce biz bunu bulduk. Normalde eğer düşmeseydi, üzerinde olunuyor olsaydı hiçbir zaman bu arkadaki betimleri göremeyecektik. Evet, yavaş yavaş mozaiklere geçiyoruz. Şimdi yemek salonlarından bahsettik. Yemek salonları oldukça büyük. Evet, burada Eufrates evinin yemek salonunun mozaiğini görüyorsunuz. Burada biraz bu mozaik buraya taşındığı zaman ufak bir hata yapmış. Aslında bu odanın girişi karşıdaydı. Ve bu mozaik de oradaydı. Yani şöyle düşünün, şu mozaiği 180 derece çevirin. Buradan giriyorsunuz. Burası ufak bir avlu. Şöyle duvarlar var. Gökyüzünü burada görüyorsunuz. Kapı burada ve giriyorsunuz. Tabii o sahne sizi karşılıyor girdiğiniz zaman. Burası da sığ havuz dediğim bu. Bakın şöyle bir, bu orijinaline göre yapıldı. Bulunduğu zaman da bu taşlar, buna benzer taşlar vardı. Bu detaylar falan oldukça benzer. Şimdi burada su, yağmur yağıyor. Buradan bakın şu açıklık orijinalinde de vardı. Buradan su oraya gidiyor. Şimdi peki kim bunlar? Bunlar kim? Bunlar yine kişileştirmeler. Bu Eufrates, nehir tanrısı. Yani nehri kişileştiriyorlar. Bir hüdriye dediğimiz kap var. Su dökülüyor bakın. Bunlar nümfler. Suların üzerinde yatmışlar veya işte Eufrates'le bağlantı su perileri. Yağmur yağdığı zaman burası doluyor. Kapatıyorlar. Ve su buraya geçiyor. Nereye geçiyor? Bu sefer bu bölüme geçiyor. Bu bölümde kim var? Gaia var. Yani yer tanrıça.
Su oraya gidince Gaia'ya, su akınca toprağa ne oluyor? Meyveler çıkıyor. Orada kornikopya içinde bereket şey var. Yani çok ciddi anlamda alegorik bir, sembolik bir mimari veya işte dekorasyona yansımış bir alt hikaye var. Bunlar da bizim için oldukça önemli.
Burası neresiydi? Ben orayı kaçırdım onu.
Burası avlu aslında. Çok dar, evet.
Girişi. Ha.
Bu çok büyük bir ev. Bu sadece bir bölümü. Yani evin daha bir sürü mekanlarında şey var da buraya taşındığı için. Şimdi isterseniz karşıya geçelim. Bir de buralar şeyler geldiği zaman, misafirler geldiği zaman ayakların da yıkandığı yerler.
Ondan su akışı oradan buraya geliyor.
Evet, evet, evet. Çünkü
Havuz gibi burada topluyorlar herhalde.
burada, şurada bunların delikleri vardır. Buradan gider. Yani eğimlidir. Yıkanır, şey yapılır, su devam eder. Şimdi böyle geldiğimizde, evet, oldukça büyük bir yemek odası. Bu odalar 7'ye 8, 11'e 11 mesela bu Çingene Kızı mozaiği diyoruz ya.
Çok büyük ev. Hmm.
Onun ait olduğu çok büyük bir trikliniumdur o. Su altında kaldı maalesef. 11 metre 10 metre gibi bir şeydi. Yani ciddi büyük bir salon. Şimdi salona buradan giriyorsunuz. Buradaydı kapısı normalde.
Hı hı.
İki tane betim paneli var. Emblema diyoruz biz buna. Birinci emblema, ikinci emblema. Bakın bu T şeklinde, şöyle figürleri şey yaparsanız T şeklinde. Orası da U şeklinde. TU tipi triklinium diyoruz. Triklinium 3 yatak demek. Üçlü 3 yatak. Klineo, kline yatıyorum, uzanıyorum demek. Klineo. Tri 3 demek. 3 uzanılan yataktı. O klineler şöyle konuyor. Yani girdiğiniz zaman şurada klineler var. Roma şeyinde görmüşsünüz filmlerinde yatıyorlar, yiyorlar. Her klineye 3 kişi yatar. İdeal sayı 9 kişidir davet sayısı. Ve tabii en prestijli misafiri karşıya şu sahneyi düzgün görmesi için yatırıyorlar. Peki siz bu eve girdiğiniz zaman ilk gördüğünüz sahne bu. Kim bunlar? İşte bunlar da muzalar. Bizim alanda göreceğimiz muzalar daha farklı bir betimle yapılmış. 9 muza var. Yani aynen davetli sayısı kadar. O bir ölçü. Çünkü buraya girdiğiniz zaman Clio tarihten bahsedeceksiniz, müzikten bahsedeceksiniz, şiirden bahsedeceksiniz. Siz bu eve eğer davetli olarak geliyorsanız, diyelim ki sahibini tanımıyorsunuz ama bir arkadaşınız aracılığıyla davet ediniz. Dedi ki akşam gel. Buranın çok kalburüstü bir şeyi var. Bizi davete çağırdı. Akşam bir şey ziyafet düzenliyor. Sen de katıl, seni de davet etti. Girdiniz, tanımıyorsunuz. Bu sahneyi gördüğünüz zaman Buradaki muhabbetlerin, içki ve yemek muhabbetlerinin Yunan edebiyatından, Yunan paydeyasından, Yunan klasik Yunan eğitiminden konulardan olacağını bunu görünce anlıyorsunuz. Tiyatro burada, tragedya burada. Tabii tiyatro burada olunca şarap da burada, Dionysos da burada. Çünkü burada şarap içilecek, güzel yemekler yenecek ve ev sahibi sizi etkilemek için en pahalı yemeklerden, seçkin yemeklerden, ne bileyim Kios şarabı getirecek. İşte Samos'tan getirecek, şuradan getirecek ve size bugünkü gibi, değil mi, entelektüel bir varlıklı bir ailenin evine gittiğiniz zaman sohbetler, muhabbetler, seçtiği yemekler, seçtiği şaraplar karşıdakini etkileme. Yani bu ev sahibinin showroom'u gibi kendi şeyini, entelektüel birikimini gelen ziyaretçilere gösterdiği yerler. Karşıya oturduğunuz zaman kimleri görüyorsunuz? 3 tane kadın figürü var. İkisi ayakta, bir tanesi oturmuş. Yazıyor. Paideia, eğitim. Arete, erdem, Zofia, bilgelik. Yani dolayısıyla bu evler Zeugma'nın iyi eğitim almış, kalburüstü, entelektüel. Çünkü siz eğer Paideia'yı, yani Yunan klasiklerini okur, bilgili olursanız, bizim ilk İş Bankası'nın da yayınladığı bu Hasan Ali Yücel zamanında çıkan Yunan klasikleri, o dönemde başlayan şey gibi alırsanız o zaman iyi insan olursunuz. Esas şey o. Ve ne kadar kültürlü olursanız da sosyal tabakada yükselirsiniz. Yatarak yemek bir sınıf göstergesi. O sandalye, masa var. Onlar kölelerin işi.
Anladım.
Yatarak yiyeceksiniz. Şimdi orada daha iyi görünecek. Arkadaki koridorda hizmetkarlar bekliyor. Siz giriyorsunuz. Diyorlar ki siz efendim en saygın misafirsiniz. Sizi şöyle alalım. Şuraya, şu, şu, şuraya yerler gösteriliyor. Arkada hizmetkarlar geliyor. Bugün diyor ev sahibi. Ev sahibi şu köşede oturur. Bu en düşük yatakta.
Ev sahibi de yatakta mı? Davetlilere yer açmıyor ama.
Yok, yatak yok. O da yatıyor. Çünkü sohbete o da katılacak.
Tamam. Ev sahibi dahil 9 kişi oluyorlar yani.
Evet, ev sahibi dahil 9 kişi ve arkada diyor bugün sizin için işte çok özel Hatay'dan, İskenderiye'den yani şeyden midye getirdim diyor.
3 yatak, tamam.
Tuz şey yapılmış midye, balık getirdim diyor. Şunu şarap burada falan. Ve bu servisler yapılıyor. Şarap doluyor. Siz yatıyorsunuz. Elle yiyorsunuz gelen şeylerden. Önlere ufak delfika dediğimiz üç ayak tepsilerde yemekler sunuyor. Elle yeniyor. Arkaya elinizi uzatıyorsunuz. Arkada şarap koyabiliyor veya eliniz kirlendiyse yıkıyor, şey yapıyor.
Şarap koyuyor. Yıkıyor.
Kadehinizi uzatıyorsunuz. Şarabınızı doluyor. Hiç kimse öne geçmiyor. Çünkü muhabbeti bölmesin diye öne geçmiyor. Yemek bittikten sonra içki hala devam ediyor. Bu sefer ev sahibi sizin için bir şey yapmış.
Tatlı.
Tatlı <laughs> da yapmıştır muhakkak da. Eve dışarıdan sanatçılar çağırıyor.
Onlar burada icralarını yapıyorlar. Şarkılı türkü, yani bugün sıra geceleri gibi düşünün. Ama pandomim sanatçıları geliyor, tiyatro sanatçıları geliyor, piyesler yapılıyor veya bu tragedyadan sahneler. Dansöz şeklinde kızlı erkekli oyunlar düzenleniyor. Yani gece eğlencesi başlıyor. Bunlara dinner theater diyorlar yabancı şeyde, bizim bilim şeyde. Yani akşam yemeği tiyatrosu. Bu kabare gibi, evet, yemek, evet, aynen.
Kabare gibi. Yemek yiyip
Yani bizde şeye gidiliyor ya, neydi İstanbul'daki Zeki Müren şey alıyor falan.
Das performans. Gazoz verdim.
Eğer çok gazino gibi, çok zenginseniz çok meşhur bir sanatçıyı da çağırabiliyorsunuz.
zaten himayelerinde sanatçılar olur. Sanatçılar öyle geçiniyorlar yani.
O tabii. Şimdi ileride bir mozaikte o çok güzel şey yapacak. Bu da aynı şekilde.
Hiçbir şey yok. Gelmedik başka.
Burada da bakın arkada şeylerin bekleyeceği yerler var. Ne derler? Burası servis yapılıyor. Evet, uşakların. Efendiler şeyler burada daha çok ne derler? Söyleyin. Yiyorlar, içiyorlar.
Evet.
Burada da yine bir tiyatro sahnesi var. Orada tabii Dionysos var. Yani çünkü
Şarap tanrısı, eğlence.
şarap, eğlence. Yani Dionysos'un olmadığı yerde eğlence olmaz. Bütün evliliklerde, partilerde, şunda bunda Dionysos. Evet, Poseidon evinin A birimi dediğimiz birim. Bunlar 252-253 yılında Sasaniler saldırdığı zaman ya bunları, bu evlere içindekiler yok saldırı anında. Bunlar terk ediyorlar, kilitliyorlar. Tekrar döneriz diye. Bütün eşyaları bırakıyorlar, değerli şeyler alınıyor. Çok kilit buluyoruz biz, asma kilit. Dolayısıyla kilit yani, ama dönemiyorlar ve şeyler girip yağmalıyorlar ve evleri yakıyorlar. Evler yakıl, bir daha oturulmasın diye. Yani o şeyi bozmak için. O yakıldıktan sonra bütün kerpiç tabii, yani taş bir yere kadar taş sıra, bakın orada görüyorsunuz taşa kadar taş, yani bir buçuk taş bloklar var. Üstü kerpiçtir. Tabii üst şey ahşap kerpiç karışımı. Onlar yanmaya başlayınca hepsi olduğu gibi çöküyor. Yani hani Pompei lavlar altında kalır gibi bunlar da o yıkılan duvarların altında olduğu gibi kaldığı için hiçbir şey yok. Bazı yerlerde düşen taşlardan dolayı ezilmeler var. Ufak tefek lakuna dediğimiz bizim boşluklar var. Ama bu şey yani buradaki bazı mozaikler oldukça sağlam. Burada bu hizmetkar fenomenini anlamak daha mümkün. Buraya gelirseniz buradan daha iyi görünüyor figürler. Burada yine farklı bir uygulama, kline uygulaması var. İki taraflı büyük ihtimalle. Burada gördüğünüz ayakta duran figürler hizmetkarları.
Hmm.
Bunların bazıları korunmuş durumda olanları var başka merkezlerde. Bunlar tepsi tutuyorlar.
Hmm.
İçlerinde yemek duran tepsi. Hizmetkarların duracağı yerlere bunları şey gibi, hani nasıl diyeyim, işaret gibi yerleştirmişler.
İşaretli.
Bazılarının üzerinde isimleri de yazıyor hizmetkarların.
Hmm.
Bu da yine mitolojik bir konu. Andromeda ile Perseus. Perseus Andromeda'yı kurtarıyor. Perseus şeyin oğlu, Danae. Danae ile Zeus'un. Burada da yine bir Satiros ve Antiope'yi, Satiros'un Antiope'yi kaçırışı. Satiros, satir yani sonuçta o
Komedya.
satir şey değil. Satir, satirik diyoruz biz ama şey yani Dionysos'la ilgili yine çılgınca işler yapan ama buradaki Satiros Zeus satir kılığına girerek Antiope'yi kandırıyor, kızı kaçırıyor.
Hı. Yani.
Bu yanlış restore edilmiş bir parça ama bunun hikayesi şöyle kısaca anlatayım.
Ha.
94 yılında David Kennedy Batı Avustralya Üniversitesi'nden Zeugma'da kazılara başladığı zaman bir yamaçta bir ev kazıyor. Bir yer belirliyor, kazıyorlar. Bir oda çıkıyor. Odada şurada görünür bakın soru işaretli bir fotoğraf var. Bu iki parça zamanında kaçak şeyler çok bizde, kaçakçılar bunu kırıp almışlar.
Ha.
Yani bir buluyor ama sadece ayakları görünüyor. Yazılarda bir kısmı var. Figürler yok aslında.
Hmm.
Daha sonradan Sheila Campbell diye bir Kanadalı mozaik şeyi Menil koleksiyonunda Texas'ta, Houston'da Menil koleksiyonunda iki tane koleksiyonda uzun yıllardır duran iki figür var.
Hmm.
Bir bakıyor ki bu diyor Kennedy'nin bulduğu mozaiğin parçaları olması lazım. Fotoğraflarla şey yapıyorlar ve hakikaten buradan olduğu anlaşılıyor. Bakanlık devreye giriyor. Bu parçaları getiriyorlar ve yerleştiriyorlar. Fakat yerleştirirken bir hata yapıyorlar burada. Aslında Partenope şu boşluk var ya, orada olması gerekiyor. Metiokos'a daha yakın olması gerekiyor. Ayakları çünkü tutmuyor tam olarak. Yani ayak şeyi tutmuyor. Dolayısıyla Metiokos Partenope'ye şöyle sarılmış durumda. Şu omuzundan görüyorsunuz böyle. Aynen Dionysos.
Sonra kavuşamamışlar yani.
Yok, bu kavuşma sahne.
Kavuşmuşlar da burada öyle yapmış.
Hayır, burada kavuşamamışlar.
Burada kavuşamamışlar ama bunlar iki aşık. Ya hikayesi de var. Birbirlerini görüyorlar, platonik. Bir türlü birleşemiyorlar. Biz bu hikayeyi Yunan kaynaklarından, papirüslerden biliyoruz parça parça. Ama aynı hikaye Pers edebiyatına geçmiş Unsuri'nin, Gaznavi saray şairi. Orada kavuşuyorlar. Ama Yunan şeyinde bilmiyoruz. Ama bu mozaik Yunan hikayesinde de bunların kavuştuğunu gösteriyor. Çünkü bu oturdukları kline, ayakları görünüyor. Yatak evlilik klinesi. Yani bu mutlu son. Bu da bir yatak odasında yapılmış. Diğer bu mozaik Dionysos Ariadne yine evlilik sahnesi yine. Yine evlilik sahnesi. Bu mozaik çalındı maalesef. 92 yılında bulundu.
98 yılında alandan çalıştı. Eski hali böyleydi. Bunun nerede olduğunu bilmiyoruz. Şurasını kırıp parçalayıp şu figürleri götürdüler. Sadece bu 2-3 figür kaldı burada. Burada da şeyi görüyoruz. Dionysos'la Ariadne'yi evlilik klinesi üzerinde. Yine aynı şekilde böyle Dionysos elini atmış durumda. TLT'de de öyle, burada da öyle, bunda da öyle. Ve ne geliyor? Kutu içinde evlilik hediyeleri geliyor.
Klimle dediğiniz yatak mı?
Şu yatak bak, taht gibi uzun evlilik klinesi.
Taht gibi bir şey mi? Tamam.
Müzikçiler, çalgıcılar bir kutlama. Epaulia dediğimiz bir sahnedir bu. Yani evlilik hediye takdim ve duvak açmadan sonra hediye takdimidir. Burada takılar geliyor. Dolayısıyla aslında bu mozaik bir hediye. Yani o hediye.
Mozaik bir hediye.
Yani yeni evlenen çifte öyle bir sahne yap, düğün fotoğrafı gibi ama ölümsüz tanrı ve tanrı şeyin sizin de evliliğiniz bunlar gibi olsun gibilerinden.
Düğün fotoğrafı gibi yapmışlar yani.
Nekropol'de, mezarlık alanında bir kaçakçılar bir mezara girmişler. Stelleri çıkartmışlar, gömmüşler bahçelerine falan. Biz onları yakaladık. Bu stellerden Aristeos diye bir adamın ailesinin mezarı. Daha bunun gibi 10-15 stel daha var, heykeller var mezardan. Bunlar da işte kaçakçılık sergisi yapıldı. Bakan Bey istemişti. Burada şey yapıldı. Bu parçayı da ben İtalya'dan buldum, getirttik. Yani şöyle raporunu ben yazmıştım. Oradaki savcı ikna oldu. O Zeugma'dan diye. Onu da bakanlığımızın kaçakçılık dairesinin ciddi, onlar çok iyi çalışıyorlar. Kaçakçılıkla mücadele dairesi. Kaçakçılık dairesi deyince yanlış anlaşılmasın. <laughs> Mücadele dairesi. Onların Zeynep Boz'un, işte Burcu Özdemir'in çalışmalarıyla ben raporunu yazınca da getirttik. Bu da Zeugma'dan. Diğer parçalar da bizim
Kuşlar.
Çingene Kızı mozaiği dediğimiz mozaiğin onun Amerika'ya kaçırılmış parçalarıydı.
Evet, geliyoruz Çingene kızına.
Bunlar 12 parça, bunları da getirttik. Yine Kaçakçılıkla Mücadele Dairesi'nin girişimleri. Benim de bir arkadaşım vasıtasıyla, meslektaşım vasıtasıyla haberdar olduk. Raporunu yazdık. Bunlar da ülkesine döndü, yurduna döndü ama tabii parça parça buradan daha bir sürü parça eksik. Ne kalmıştı? Çok büyük bir mozaiktir o. Şu karşıda gördüğünüz 11'e 10 metrelik bir yemek salonuna ait mozaiktir. Kalanlar bunlar, bunlar ve içeride Çingene Kızı var o.
Bitti bu kadar mı?
Tabii yok yok.
Bütün
Hayır hayır. Yani bu muzalar Menat evinden kalan, trikliniumundan kalan mozaikler bunlar. Parça parça burada resimleri var bakın. Olduğu gibi söküle söküle götürülmüş zaman 1960'lı yıllarda.
Tabii kurtarma kazılarında buraya rastlıyorlar. Ama bütün hepsi delik deşik delik deşik. Sonradan parçalarını biz oradan buradan topluyoruz. Çingene kızı da aslında şöyle söyleyeyim. Ana figür değildir. Ana figürde Orpheus ve annesi Calliope var. 3 tane emblema var. 3 tane büyük sahne var. Bizim Çingene kızı o ana sahnelerin etrafındaki bordürler var. Böyle asma dalları, üzümler falan. Onların içinde masklar var. Pan var. İşte bizim Menad var. Diğer oradaki Menad var.
Hı hı.
Onlardan bir tanesidir. Ana figür değildir.
Evet.
Kenarlarda da kuşlu olanlar, şu bölümlerde kuşlu parçalar vardı. Yani bunun daha bir sürü eksik parçası var.
Nerelerde kim bilir?
Dünyanın bir yerlerinde iki tanesini daha tespit ettik. Onu da yine kaçakçılık,
Nerede?
onu söyleyemem.
Peki o İtalya'dakini siz müzede mi gördünüz şu eşi?
Çünkü
Birinin evinde falan mı denk geldiniz?
onu İtalya'da Venedik'te Carabinieriler yakalamış.
Jandarma.
Jandarma Almanya'dan gelen restorasyon için, temizlik için yollamışlar. Onlar da bu bir dakika demişler, bu biraz Suriye tarafına benziyor.
Hmm.
Hemen bizim kaçakçılık dairesi ne yolluyorlar fotoğrafı.
Ha. Siz teşhise gittiniz.
Onlar bana yolluyor. Biz teşhise gittik. Bu da bizim meşhur Çingene Kızı denen, yani halk arasında ama Menat.